Evet. Peki şu şifalı taşlardan da bahseder misiniz biraz ee, Neye yarıyor Mesela kristaller var Dün çünkü burada bayağı bir Yakutlar falan zümrütler, zümrütler falan Her türlü kıymetli taş vardı da Sizinkiler Cengiz Bey bir gün lütfedip Topkapıda yaşam merkezimiz var Hı -hı. Orada Bir gün gelin oraya Bu, bu taşların mucizevi gücünü bir görün Öyle Şimdi mi? herkes taş takıyor Küpe takıyor değil mi Neden takarlar sebebi var Peygamber Efendimiz'in sünnettir yüzük takmıştır. Taşların birer enerjisi vardır bakın. Herkesin bir taşı vardır. Gamza Hanım'ın bir taşı vardır. He. Bir kokusu vardır, bir rengi vardır. Hı hı. Kokusunu sürmediği zaman mutsuz olur. Beyefendi yanına gelmez. Öyle Ama mi? Ama kokunuzu bilin. Kimse yanınızdan almaz. <laughs> Nasıl öğreneceğiz kokuyu? Bakın şimdi insan ne zaman doğduysa doğduğu gün kainatta olan bir çiçek, gül, lavanta işte neyse artık o çiçekin açtı ilk onu alır. O onun kokusudur. Siz <laughs> astrolojik boyutta herkesin kokusu var. Bunlar o kitabımızda var. kitabımızda. Taşınızda var, renginizde <laughs> Taşınız var, renginiz var kokunuzda. Bu üçünü bilin. Bakın hayatınıza ne kadar mutluluk gelecek. Öyle mi? Şimdi birileri diyebilir tek ki taş, hocam bunların şeyi. Yok, tek evet. taşın esiri olmayın öyle. <laughs> yani, tek taş onlar. Hiç yani pay, şey değil. Gerçek opal falan diye <laughs> Ben size söyleyeyim. <laughs> Bak o zaman Cengiz Bey buradan söylüyorum. <gülüyor> <gülüyor> Taşlarının esiri olmasınlar. Birinden öyle hemen taş almayın. O taşa yükler bir bilgiyi, verir, esir olursun. Öyle, öyle ya mi? Bakın buradan o zaman sesleniyorum. O dikkat Tabii kimden aldın? Yani. Hangi duygularla veriyor sana? Bunlar enerjili, çok önemli. Niye Hacer Lesvet'i koyduk oraya? Niye herkes İslam dünyasında bir taşa stahiş ediyor? Değil mi? Hmm, evet. Binlerce kişi Hacer Lesvet doğru. büyük bir taştır Kabe'de. Elini vuruyor. Neden? Resmini çekiyor senin o. Burada da Ahmet Maran ki görüntülüyor, ana diskete gönderiyor. <laughs> Enerjili taşlar bunlar. E cam spa merkezlerinde taşlarla kanal açılmıyor mu? Doğru, doğru, aynen. Bunlar bilimsel şey değilse kapatın buraları. Kapatın buraları. Taş masajı. Taş çok önemli. Taş biz neyiz? Topraktan olduk. E topraktan da toprakla ilişkimiz var bizim. İnsan toprağa yattı mı nasıl huzurlu değil mi? Toprakta yürüdü mü? Elektriğini alır, alır enerjini tabii alır. Tabii yani, yani uyum. Elektrik alma şu. Yani anlaşıyorsun. Hı -hı. Fazlasını varsa alıyor, eksikse veriyor. Hı -hı. Mesele budur. Neden? Ayağın altında insan var çünkü. Bunlar çok çok önemli konular. Evet. Yani biz laf üretmiyoruz, Peki. iş üretiyoruz. Hocam. Diyorum. taşlarda bir enerji vardır. Herkes taşını, kokusunu... Ve rengini bilsin kalan ömrünü kaliteli yaşasın diyor. O Bu zaman hemen bakalım kitaptan Ahmet Maranki'nin diplomaları falan da var şeyler de var.